Birçok sayının çarpımının kaç basamaklı olduğu soruluyorsa böyle sorularda sayının sonunda bolca sıfır olduğunu unutmayalım. Çünkü sıfır olmayan sayıları çarparak bulmak oldukça zordur. Böyle bir şey sorulmaz. Dolayısıyla sayının sonunda sıfır olacaktır. Ee, bir sayının sonunda sıfır varsa onla çarpılmış demektir. Peki on nedir? iki çarpı beş. Dolayısıyla bir tane iki ile bir tane beş çarpıldığında on geliyorsa burada ikileri ve beşleri gruplayarak yorum yapmamız gerekecektir. Şimdi sayıları üslü olarak yazalım. on altı iki üssü dörttür. sekiz iki üssü üçtür. Daha sonra üzerinde on ikinci kuvvet var. yirmi beş beşin karesidir. yüz yirmi beş de beşin üçüncü kuvvetidir. Üzerinde de on bir var. Buradan iki üssü dört çarpı iki üssü otuz altı. Buradan da beşin karesi ve beşin otuz üçüncü kuvveti gelir. Düzenleyecek olursak iki üssü kırk var. Burada da beş üssü otuz beş vardır. Şimdi dediğimiz gibi bir tane iki ile bir tane beş eşleştiğinde on çıkacak. Fakat burada beşler bitecek, ikiler kalacak. otuz beş tane var, kırk tane var. Büyüğünü küçüğünün cinsinden yazarsak iki üzeri beş çarpı iki üssü otuz beş çarpı beş üssü otuz beş diyebiliriz. Bunlar eşleştiğinde on üssü otuz beş olacaktır. Bu sayının sonunda otuz beş tane sıfır olduğunu gösterir. Peki sayının başında ne vardır? iki üzeri beş yani otuz iki vardır. Sonunda otuz beş tane sıfır olan, başında da otuz iki olan sayı otuz yedi basamaklı bir sayıdır.